Herkes misafirim olabilir.
Tamam şimdi. Evet Balkiye sen de.
Herkes misafirim olabilir. Kapım açık.
Evet. Bu Belkiye Gündüz.
Herkes buyursun.
Evet.
Herkese selamlar.
Yılmaz. Başımın belası Yılmaz.
He, başımın belası.
<laughs> Belkiye güvercin mi besliyorsun? Evet, burası Balkiye'nin evi. Evet, çok şirin bir ev yaptırdın. Balkiye ne zaman yaptırdın bu evi?
iki bin on yedide.
Kaça yap? Böyle kaça mal oldu sana o zaman?
O zaman otuz
otuz bin liraya mal oldu. Hiçbir şey, dört sene önce.
dört sene.
Rahat şimdi yüz yirmi bin falan vardır.
Evet.
Prefabrik değil değil mi?
Bravo.
Prefabrik. E peki so- soğuktan falan koruyor mu? İyi mi yani?
Öğretmenim bir sıkıntım yok.
Ha, zaten yazlar geliyorsun sen.
Kış kaplama da yapmışım.
Ha, köpük var, evet. Şöyle kaç metrekare Balkiye? Ha?
İki artı bir.
seksen metrekare iki artı bir. Size yetiyor zaten. Evet. Ama çok şirin. Hakikaten. E, ne kadar sürede yapıldı peki?
Yapmış.
Bir hafta içinde ev hazır yani.
Az.
E, ama şeyini sen, plakajını sen attırdın galiba.
Tabii alt.
Altı sen hazırlıyorsun, onlar geliyor.
Hazırlıyorum. Onlar gelip montajını yapıyor.
Evet.
Bir de iç dekoratif fayansı, mutfak dolabı falan kendine ait.
Kendine ait, evet.
Gazı çek adamı, gazlarını ya.
Kimin?
Gazlarını gazlarını.
<laughs> Gazlar. <laughs> Yılmaz, senin gazların var, gazların ölsün senin
Altta
Gaz yok, gaz
Yılmaz.
altmış tane kaz var.
yok.
Gazların ölsün senin.
Gaz yok, korkma.
<laughs> Burası Büyükçatma. Aa, çocukluk anılarım. Ah, ah. Evet, biraz daha yakından çekeyim belki.
Tabii.
Bu ama çok iyi hazırlamışsın. Şeyi de yüksek yapmışsın, iyi yapmışsın.
Evet.
Plakajı yüksek yapmışsın, evet. Ee, yenge nereli Belkiye?
Yenge de bizim buralı.
Yani şey, Büyükçatmalı mı?
Büyükse de halam kız.
Ha. Kendi kültürünün yerine hiç kimse tutmaz.
O kendi. Aha. Yok yok.
Tutmaz, evet. Bu e, amcanların e, benim e, ben gelip de ders çalıştığımız sizin ev nereydi?
Amcamların. Bizim eski ev. Benim eski ev. Şey burası.
Buraydı değil mi?
Uçan yer.
Ya, uçan yeriydi, evet, evet.
Evet. Ders çalıştığımız yer burası.
Biliyorum çünkü yukarıda bir yerdi.
Evet.
Aşağıda bir. Yılmazlarınki aşağı tarafta.
Yılmaz'ın aşağı.
Ha.
Kahverengi çatı olan yer. Ben yukarıdan Yılmaz'ın evi daha rahat çekersin. O da.
Öyle mi? Ha, tamam. Bu zaten uzağa da alıyor. Yılmaz Hulusi duruyor mu burada?
Duruyor ya.
Burası burada.
Hulusi Ertem.
Duruyor, dur.
Ha dur arayayım bak cevap verirse.
Sabahleyin Arpaçay'a gitti herhalde. Arpaçay'a gitti herhalde.
Ha.
Öyle mi?
Ben aşağı inerken bir arabayla gittiğini gördüm ama.
Hangisi Yılmaz senin ev?
Bak ilerle. Şu kahverengi çatı var ya.
Aşağıda o
Ha.
Heh.
Tamam.
Köşeye doğru gidersen tra traktörünü de çekersin.
Ama bayağı ev yapmışlar.
Aşağısı Yılmaz'ın kahvesi, ikinci parlak çatı.
Ya şey, kahve mi işletiyorsun Yılmaz?
kahve çalıştı. Hı.
Bayağı ev yaptıran olmuş Balki'ye.
Çok çok.
Ee, kaç hane şu an köy?
Şu anda yüz kırk
Şu anda yüz.
Şeyden, Kuyucuk'tan büyük.
fazla. Yani elektrik kapı numarasına göre bakarsan benim yüz yirmi
Çok büyük.
He.
dört.
yüz yirmi dört.
Ama ekstradan yani yüz otuz yüz kırkı bulmuştur rahat.
Ee, şey şebeke suyu ve kanalizasyon var.
Kanalizasyon yok da şebeke var.
Kanalizasyon yok.
Şey mi, foseptik çukuruyla mı?
He he.
He.
Şey, vidanjör geliyor yani. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim Allah razı olsun.
Gerçekten çok beğendim gerçekten. Güle güle otur inşallah.
Yani
Burası işte bu evin içi.
evet, buna giriş koridoru.
Prefabrik ev. İlk kez burada bir prefabrik ev görüyorum.
Evet.
Evet. Bura şey galiba.
Burası salonu.
Salonun. Evet, gayet güzel. Bir haftada da hazır yani.
Evet, bir haftada hazır.
Evet.
Diğer bir odam bura.
Burası misafir odası. Misafir falan gelirse evet.
Ya çocuk misafir işte.
Bura mutfak, banyo.
Banyo, banyo,
O, gayet güzel. Gayet güzel.
tuvaleti, yatak odası, mutfağım.
Tuvalet, evet. Burada mutfak gayet şık, güzel. Yenge, seviyor musunuz köyü?
Evet.
<laughs> Siz kimlerdensiniz yenge?
Bu benim halam kızı.
Halan kızı, soy isim?
Ermeniler de bunlar.
Erbenlerden.
Ha, babası Koçköy'de ikamet ediyordular onlar.
Ha. Şey vardı. O Erbenlerden Ali Erben. Onlar neyiniz oluyor? Şahriban vardı evli olan.
Burada mı?
Ha, sizin köyde. Bizim köylü o, benim de akrabam.
Ama bilmiyorum ki.
Ayfer ablayı tanıyor musunuz?
Ayfer'in şeyini demiyor musun?
Ayfer abla benim annemin teyz, şey amcasının torunu.
Bu Ayfer.
Ee,
Aha, evet.
şeyin Detolay Molis.
Gelini de amcamızın kızı uzaktan.
Tamam şeyin Mine şeyin Topal Tüner'in ha Tüner'in kızı.
Mine. Hı. Tüner abinin kızı. Ha, evet. Çok güzel. Güle güle oturun inşallah.
Teşekkür ederim.
Kaç tane güvercinin var? Kaç? Kaç? yirmi iki. Onlar yem yedikten sonra yuvalarına mı gidiyorlar? Uçmuyorlar mı? Paçalı da var. Hepsi mi paçalı? Adlar var mı?
<laughs> Şuraya bak, yemi yedikten sonra yuvalarına geliyorlar, uçmuyorlar. Peki senden kaçmıyorlar değil mi? Yakala birini mesela. Ee, çağırdığında gelmiyorlar mı? <laughs> Şunların güzelliğine bak hele. Adın ne senin? Ne? Ender. Soyadın? Gündüz. Balkiye senin amcan mı oluyor? Balkiye senin amcan mı oluyor? <laughs> Ka- kaç tane Balkiye?
Kazım kapıyor. On tane kazım var.
İyi, Allah bin bereket versin. <laughs>